Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ben parkta bir kedi gördüm. Tam gidecektim ki sevmeye başladım. Ee, seviyorum bakın, kulaklarını elledim. Tüylerini tarıyor gibiyim. Ay. Otur. Hadi atla bakalım. Hadi. Aa, atlamıyor arkadaşlar. Neyse. Gel. Uuu. Kavga yok.
En çok hangisini sevdin Nehir?
Bunu sevdim.
Hmm.
Çok tatlı.
Kucağına alacak mısın?
Hı hı.
Hadi al.
Bunu nasıl alayım ya?
Al. Kucağına. Hani Melisa'yı aldığın gibi onu da al.
Hı?
Gel kucağıma da geliyor mu bakayım?
Gel kucağıma.
Hadi arkadaşlarınla vedalaş, gidiyoruz.
Arkadaşlar Mapaş'ta da bir videomuzu çekeceğiz ve bay bay. Sizlere sonra videomu abone olmayı unutmayın.